Değerli yurttaşlarım, iki bin yirmi beş yılının size, ailenize ve bütün milletimize sağlık, mutluluk, hukuk, demokrasi ve refah getirmesini diliyorum. Tabii bunlara ulaşmak içinden geçtiğimiz süreçte ne yazık ki hiç de kolay olmayacak. Ancak umudumuzu yitirmeyeceğiz. Çünkü biz dört bin seneden bu yana insanlık tarihinin en önemli parçalarından birisi olmuş Türk milletinin evlatlarıyız ve nasıl büyük sıkıntıları şimdiye değin omuz omuza aşmayı başardıysak, bugün de millet olarak karşı karşıya olduğumuz en ağır sıkıntıları muhakkak aşacağız. Gazi Mustafa Kemal'in herkesin en umutsuz olduğu anda söylediği gibi, geldikleri gibi giderler. Bu umudu geleceğe muhakkak taşıyacağız. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.